Şu an
Bırak boşu bırak belediyeyi.
Bana da bir
Oğlum sen sana istiyorsan gömleği vereyim. Gömleği var benim. Takım elbisesi var.
Biz de onun telefonunu alalım.
Yavaş.
Oo Engin neredesin sen?
Tamam alırım abi. Kalsın
Arkadaşlar, şu an aramızda Rexroth'tan arkadaşlar da var.
Ha ben hakikaten onları tanımıyorum.
Onlar
Şimdi bu bir bu iki arası da tanımıyor. Mesela bazı, bazı arkadaşları biz tanımıyoruz.
Bu çok iyi tanıyorum da.
Ya bizim
Rexroth'tan arkadaşlar.
Ya birbirimizi tanımaya olabiliriz ama bize daha yabancı.
Ben çarşambadan Servisten binen, BİM'in önünden binen, Bursaspor'un maçı olduğu gün inan atkılarıyla, formalarıyla binen bütün arkadaşları gördüm.
Rexroth'tan arkadaşlar var.
Hayran kaldım. Allah'tan Rexroth'ta bu kadar güzel bu sporlar kazanmış yani.
Erdoğan nerede?
En büyük olayımız yani bu. Emin olun. Gurur duyuyoruz hep beraber.
Ya bu akşam
Bu kadar olmamalıyız.
Daha fazla olacağız.
Arkadaşlar şimdi biz bunu geleneksel hale getirmeyi düşünüyoruz. Ayda en azından bir kere toplanıp maç öncesi grup trafiği yapmak gibi düşüncelerimiz var. Tabii bunlar yerimiz belli olduktan sonra düşünüyoruz. Fabrikamızın sosyal tesis planları var. Daha faaliyete geçmedi. Bu bilen vardır, bilmeyen vardır. Bu havaalanı yolundan ziraatın yanında. Yeni şu anda tadilatta lokal olarak hizmete girecek boş çalışanlarına. Orada olur veya fabrikanın eğitim salonlarında olur eğer anlaşma olursa.
Şimdi aramızda moderatör varsa yapabiliriz yani, hiç sorun yok.
O şekilde daha güzel olur.
Moderatör varsa grup başı çoğu arkadaş grup başı zaten.
Ya zaten
Hani onların alından hayır, lunch saat yapabiliriz.
Hakan, Şimdi ben işçi bir arkadaşım. Aramızdaki asıl en büyük olay grup başı arkadaşları düşüyor. Mail atabilmek, mail adresi olan birbirine ulaşabilecek. Önemli olan o. Grup başı arkadaşlar biraz daha, Selim abi biliyorsun. Yani biraz daha aktif olursak çok daha güzel olur. Benim mail adresim yok.
Elimizden geleni yaparız.
Ha.
Gerekli yerlere
Hayır biliyorum, senin yaptığını biliyorum zaten de. Hani hepimiz biraz daha